Tamam, tamam.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Bunun sözünü aldım. E, isterseniz kanal fragmanınızı da birlikte e, bir izleyelim, bir bakalım neler olacakmış e, yayınlarınızda.
Tamam.
Şöyle geçiyorum. Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Durdurup bir şey söylemek istiyorum. Bu video çok büyük bir başarı bu arada.
Tamam.
Yani <laughs> gerçekten ben ilk izlediğimde yani yapan arkadaşı bulabilsem ben kendi YouTube kanalım için <laughs> gerçekten başkanım hemen almak istiyorum.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Evet, ekibimizi tebrik ediyorum gerçekten.
<laughs> Evet, ben de çok tebrik ediyorum.
Ben çünkü böyle bir şey görmedim. Ee, hatta bazı devlet adamlarına da gösterdim. Dedim ki yirmi bir milyona yakın bir e, görüntülenme tweet. E, sadece Twitter'da yine altı buçuk milyon izlenme filan. Yani bu müthiş bir rakam.
Evet.
Ama e, sizin de katkınız çok söylüyorum.
Ne olur mu hiç estağfurullah. <laughs> Ne?
Var.
Şaka.
Masaya çık tepin istersen. Beklemiyordum. Şov yapmıyoruz. Selam chat. Mesela sarı kazak,
Ben Mansur Yavaş.
sarı kazaklı berber arkadaşımızla o kadar çok telefon gelmiş ki bugün geldi. Sarı kazağı duruyormuş, sarı kazağı imzaladık bugün.
Aa gerçekten ne kadar güzel.
Evet.
Başkanım.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Gençlerimiz ulaşım problemi yaşamasın diye altmış T L'ye iki yüz bin işlik abonman kart uygulaması başlattık. Ve bu kartların sadece belediyenin toplu taşıma araçlarında değil, özel halk otobüslerinde ve özel toplu taşıma araçlarında kullanılmasını sağladık.
Ankara beni bulsun.
Dar gelirli öğrencilerimize ulaşım desteği sağladık. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne ekspres otobüs hattı hizmeti başlarken ODTÜ ve Hacettepe Üniversitesi'nde ücretsiz ring seferlerine başladık.
Seni seçtim çünkü sen farklısın.
Sen de Ankaralısın.
Öğrenci evleri için yüzde elli indirimli su uygulamasını başlattık. Soğuk kış aylarında gençlerimiz üşümesin diye sıcak çorba ikramlarına başladık.
Bedavaya on numara. Tabii ya.
Zorlu pandemi şartlarında öğrencilerimizin eğitimi sekteye uğramasın diye bine yakın köyümüze ücretsiz internet
Burada ne alın isterseniz başkanım. Ben size unutmuşum onu takın demeyi. <laughs> Çok özür diliyorum.
Evet, olsun, ben anlayabilirim.
Siz duydunuz mu ama?
Çoğunu anladım.
Ya ben hayır ben hiç şey yapmamışım. Özür diliyorum. Ben ezberlediğim için bunu <laughs> şimdi. Kusura bakmayın.
Sağladık.
Ankara'da. Evet. Ankara'da.
Sosyal yardımlardan faydalanan ailelerimizin evlatlarına üç ay boyunca ücretsiz onar gigabayt internet desteği sağladık. Ankara'mızdaki üniversite sınavına girecek olan altı bin beş yüz yirmi bir evladımızın Y K S ücretlerini ödedik. Gazi Üniversitesi, Başkent Üniversitesi ve Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde bisiklet yollarımızı hizmete açtık.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırpmışlar. Medeniyet düşmanları. Fışkiyeyle ne istediniz?
Üniversite sınavına giren öğrencilerimize ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti sağladık. Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Evet. Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, Evet, evet.
O, o beyefendi müthiş bir ama yani <laughs> gerçekten.
Mitle karşılaşırız.
Aslında sanıyorum ki Twitch üzerinden e, gençlerle buluşacaksınız. Yani bunlar konuşma da olacak.
Evet, evet.
E, bilmiyorum ne kadar oyun <laughs> olur ama <laughs> ama ne zaman isterseniz ben her zaman gelirim başkanım.
Oyun biraz zor, evet. Gençlerle, tamam, gençlerle biraz zor.
Beni aramanız yeterli.
Onlar hep daima yenecekler. Sonuç belli nasıl olsa.
Aa, olur mu hiç başkanım? Ben size öğretirim.
<laughs> Peki.
PlayStation oynarız. PlayStation beraber.